Evet gençler, aritmetik diziler test beşe devam ediyoruz. Birinci soruyla başlıyorum. Şimdi ne demiş birinci soruda? A N bir aritmetik dizi A dört artı A altı artı A sekiz iki A altı artı A beş. Şimdi bunu düzenleyebiliriz. Nasıl düzenleyebiliriz? Şurada dört ve sekiz altıya eşit uzaklıkta. Dolayısıyla şöyle bir formülümüz vardı. Aritmetik ortalama alabiliyordum. A dört artı A sekiz bölü iki A altıya eşit. Yani A dört artı A sekiz iki A altı yapar. Anlaşıldı mı? Burada bunu daha önce vermiştik zaten bu kurala eşit uzaklık olduğu için. E, dolayısıyla şimdi burası ne oldu tamamı? Ortada bir tane A altı var. üç tane A altı oldu sol taraf. üç tane A altı, iki A altı artı beş. Yani bunu buraya atınca A altı, üç A altıdan iki tanesi gitti, bir tane kaldı. A altı beşe eşit. Tamam. Şimdi aynı şekilde buraya dikkat edelim. sekiz artı on iki bölü iki onu veriyor. Yani eşit uzaklıkta. dokuz artı on bir bölü iki onu veriyor. Yani A sekiz artı A on iki iki tane A on yapar. Çünkü ikiye böldüğümde A onu veriyor. A dokuz artı A on bir iki tane A on yapar. Çünkü A dokuz artı A on bir bölü iki A ona eşit. iki, iki daha dört. Bir de kendisi var. Burası aslında beş tane A on oldu düzenleyince. Eşittir otuz. Tabi burada tek tek A bir artı yedi R, A bir artı sekiz R diye yazarsak da olur. Ama ben özelliği kullandım. Buradan A on eşittir altı geldi. Şimdi elimde ne var? A on var, A altı var. Şimdi A on eksi A altı bana dört R'yi veriyordu. Bunların arasındaki fark kadar R vardı burada. Genel terimden bu formülü ispatlamıştık zaten. A on eksi A altı dört R. Tamam. O dolayısıyla dört R eşittir A on eksi A altı bir. dört R bir, R bir bölü dört geldi. Tamam. Bu dursun. Bunu bulduk. Şimdi benden ne istiyor? Ortak farkı R demiş zaten. Ben de R dedim ona. yirmi altıncı terim. Şimdi ben A yirmi altıyı istiyorum. E elimde mesela A altı var. Ben A altıya göre yazsam A yirmi altı eşittir A altı artı yirmi R. Buradaki toplam yirmi altıyı vermek zorundaydı. Bunu böyle yazabiliyordum. E A altıyı biliyorum beş. Doğru mu? yirmi R. E R bir bölü dört. Yani dört R bir ise yirmi R beş olur. Her tarafı beş ile çarpalım. Burası da beş oldu. R yerine bir bölü dört yazınca zaten oradan da geliyor. beş artı beşten ne geldi? on geldi. Cevabım C oldu. Geçtim ikinci soruya. Bir dizinin üçüncü terimi dokuz. A üç dokuz. Beşinci terimi A beş on beş. Şimdi bu bana neyi veriyor? A beş eksi A üç bana iki R'yi verir. Doğru mu? İki fark var aralarında. iki R on beş eksi dokuzdan altı. Yani R üç. R dediğim ortak fark. Ortak farkı üç buldum. Dolayısıyla şimdi aslında şöyle. A üç. Üçüncü terim. Ortak farkta üç.
üç arttırıp üç azaltabilirim. A iki mesela altı, A bir üç. üç üç arttırıp üç üç azaltıyorum. Ortak fark üç de demek terime üç ekleyip gidiyorum. A üç dokuz, A dört on iki, A beş on beş zaten vermiş. Yani R'si üç, burası A bir, A iki, A üç, A dört, A beş. Tamam. Şimdi ilk beş terim bu torbadan aynı anda çekilen ilk beş terimi yazıp torbaya atıyormuşuz. İlk beş terim bunlar. Aynı anda çekilen iki elemanın tam bölen sayılarının aynı olması. Şimdi tam bölen sayısı ne demek? Pozitif bölen sayısını iki ile çarpıyoruz. Yani bir sayıyı bölen pozitiflerin negatif de olduğu için iki ile çarpıyoruz. Yani bunların pozitif bölen sayısı aynı. Tabi burada şimdi pozitif bölen sayısı nasıl buluyorduk? üçün pozitif bölen sayısı bu üç üzeri bir. Neydi bunun pozitif bölen sayısı? ikidir. Neden? Çünkü üçü bölen bir bir var, bir üç var. Bunu görmek kolay. altı, şimdi biz altıyı iki üzeri bir çarpı üç üzeri bir diye yazıyoruz. Pozitif bölen sayısı, tabii bu pozitif bölen sayısı formülle de bulunuyor. Nasıl buluyorduk formülle? Asal çarpanlarını ayırıyorduk. Kuvvetleri bir arttırıyorduk. iki çarpı iki, bunun pozitif bölen sayısı dört. E, tam bölen sayısı iki ile çarparım. Ben pozitif bölenlerini buluyorum. Bunları tek tek bulmak istersen bu dört taneyi bir, iki, üç, altı. Bunların negatifleri de var. E şimdi pozitif bölen sayıları aynı olanı arıyorum ben. dokuz, üçün karesi. Bunun pozitif bölen sayısı nedir? Buradan üç tane. Zaten bir, üç, dokuz, e, tam sayı bölen sayısı altı olacak. Pozitif bölenleri aynıdır tam sayı bölenleri aynıysa. on iki. on iki, dört çarpı üç yani ikinin kare çarpı üç üzeri bir. Bunun pozitif bölen sayısı ne? üç çarpı iki. Birer arttırdım. altı. Şu ana kadar pozitif bölen sayısı aynı gelen olmadı. on beş. üç çarpı beş. Pozitif bölen sayısı nedir? üç üzeri bir, beş üzeri bir. iki çarpı iki, dört. İşte burada bakın. Şu altı ve on beş. altı ve on beşin pozitif bölen sayıları aynı. Yani tam bölen sayıları da aynı. Yani seçeceğim ikili sadece altı ve on beş var. E şimdi iki eleman seçeceğim. Tüm durum ne? Toplam beş elemanım var. beş terim. beşin ikili kombinasyonu. beş elemandan iki elemanı seçmek beşin ikili kombinasyonu. İstediğim durum ne? altı ve on beşi seçmem. Yani ikinin ikilisi. iki tane var altı ve on beşten. Yani bir durum geliyor zaten. Burası bir. beşin ikili kombinasyonu. beşi iki defa açıyorduk. Alttakinin faktöriyeline bölüyorduk. iki faktöriyel de iki. Yani on yapıyor. bir bölü on oldu buradaki cevabım. Evet. Biraz T Y T bilgisi de gerekiyordu burada. Pozitif bölen sayısı. Onu da kullandık. Şimdi üçüncü soru. Fx parabolü verilmiş. Bir parabol verilmiş. Ve bu parabolün kökleri A bir A iki diye isimlendirilmiş. A bir A iki de bir aritmetik dizinin terimiymiş. Tamam. Tam sıfır noktasında da x'i sıfır iken A bir artı A iki de kesiyormuş. Y'si A bir artı A iki. E şimdi ben burada bu terimin en yüksek derece terimin katsayısı bir. Kökleri bilinen parabol denklemi ya da fonksiyon denklemi. Şimdi bunun kökü A bir ise bunun çarpanı x eksi A bir'dir.
Bunun kökü A iki ise x eksi A iki'dir. Polinom yazma, e, fonksiyon yazma e, kısmı bu. Eğer kökü ise çarpanı x eksi o'dur. Mesela x eksi A bir eşittir sıfır ise x eşittir A bir kökü oluyor. E zaten baş katsayısı bir demiş. Tamam. Şimdi ben bu fonksiyonu yazdım. Fx eşittir x eksi A bir x eksi A iki. Baş katsayı eğer bir demeseydi buraya k diyecektik ama burada k'yi bir vermiş. Tamam. Şimdi bir de bu var elimde. Bu sıfıra A bir artı A iki noktası. Ne demek bu? Yani f sıfır A bir artı A iki'ye eşit. Yerine yazıyorum bakın. Şurada sıfır yazınca eksi A bir çarpı eksi A iki. A bir çarpı A iki eşittir A bir artı A iki. E şimdi ben bunun bir aritmetik dizi olduğunu biliyorum. Ve dizinin ortak farkı da ikiymiş. Bana R'yi iki vermiş. E şimdi normalde ben A iki'yi nasıl yazıyordum? A bir artı R diye yazıyordum. Her birinci terime R ekleyerek gidiyordum. E, A iki eşittir o zaman. A bir artı R'yi iki vermiş bana. A bir artı iki. Şimdi ben ne yapacağım buradan? Aslında onu kullanacağım. Geliyorum şu ifadede ben bunu buldum. A bir çarpı R'ye A iki yerine A bir artı iki yazıyorum. R'yi iki vermiş zaten. Artı A bir artı A iki yerine yine bu bulduğum bu A iki pardon. A iki eşittir A bir artı iki. A bir artı iki. Dağıtıyorum şurayı. A birin karesi artı iki A bir eşittir iki A bir artı iki. Evet, iki A birler gitti. A birin karesi eşittir iki geldi. E şimdi şekle baktığım zaman zaten A birin pozitif olduğunu görüyorum. A birin karesi iki ise A bir kök ikidir. Eksi kök ikiyi düşünmüyorum. Şekilden A birin pozitif olduğunu biliyorum. E, A iki neydi A iki? A bir artı iki. Yani A iki dediğim şey kök iki artı iki. E şimdi ben fonksiyonu zaten burada yazmıştım. Şimdi geliyorum yerine yazıyorum. Bakın fx eşittir x eksi A biri kök iki buldum. X eksi A iki eksi A iki yani bunu eksiyle çarpacağım. Eksi kök iki eksi iki. Geldim A iki'yi yerine yazdım. Eksiyle çarptım. A iki'yi kök iki artı iki buldum. E bana zaten f kök iki, iki kök iki'yi soruyor. Geliyorum burada x yerine iki kök iki yazıyorum. Yazıyorum. iki kök iki eksi kök iki kök iki yapar. Şurada iki kök iki yazınca iki kök iki eksi kök iki e, şuraya yanlış mı yazdım? Şurada şu eksi iki değil mi? Burada yanlış yazmışım. Eksi A iki. Burası kök iki artı iki. Eksi kök iki eksi iki. E, yerine yazınca kök iki eksi iki oluyor bu. Tamam. F kök iki kök iki bu. Dağıtacağım şuraya. Kök iki çarpı kök iki iki eksi iki kök iki. iki eksi iki kök iki oldu. Seçeneklerde var mı? Bu var. Cevabım ne oldu? E oldu.
Geldik dördüncü soruya. Şimdi aritmetik dizide ilk n terimin toplamı S n'dir. Şimdi burada formülü hatırlayalım. Burada iki tane formülüm vardı. S N dediğim şey normalde A bir artı A iki artı A N. Şimdi ilk n terimin toplamı. Biz bunu iki türlü buluyorduk. Birinci formül şuydu. Terim sayısı çarpı ortanca. Bu normal ardışık sayılardaki formülümdü. N tane terim var. Çarpı ortanca dediğim ilk terim artı son terim bölü iki. Yani terim sayısı çarpı ilk terim artı son terim bölü iki bana neyi veriyordu? S N'i, yani ilk n terimin toplamı. Ama biz bunu şöyle de düzenleyebiliyorduk. S N eşittir n bölü iki çarpı A N yerine de A bir artı n eksi bir R, yani aritmetik dizinin gelen terimini yazdığım zaman iki A bir artı n eksi bir R diye de bir formülüm var. Şimdi burada hangisini kullanacağım ona bakacağız. Burada bir verilenlere bakalım. S dokuz eksi S yedinin karesi iki yüz elli altı. Tabii bu neymiş? Pozitif terimli bir A N aritmetik dizisi. Yani bu ne demek? Şimdi buradan S dokuz eksi S yedi ne olacak? Ya on altıdır ya eksi on altıdır. Ama pozitif terimli dediği için zaten eksi on altı olamaz. Karesi iki yüz elli altı ise bu on altının karesi S dokuz eksi S yedi on altı. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağım. Tabii gidip direkt formülü de kullanabilirim burada. Formülü de kullanabilirim. Ama zaten benden ne istiyor? S on altı. Yani ilk on altı terimin toplamını istiyor. Şimdi buradan ben ne diyebilirim? Gidip uzun uzun formülü kullanmayacağım bunu. S dokuz eksi S yedi. S dokuz ne demek? İlk dokuz terimin toplamı. A birden A dokuza kadar. S yedi ne demek? İlk yedi terimin toplamı. O zaman buradan ilk dokuz terimden ilk yedi terimi çıkarırsam sadece A sekiz ve A dokuz kalır. Çünkü ilk yedi terim bunlar sadeleşecek. A sekiz artı A dokuz kaçmış? on altı. Peki bunu ben S on altıda nasıl kullanacağım? Ona bakalım. Şimdi S on altıyı burada bunu da açmayacağım A bir artı bilmem ne diye. Ben direkt şu formülü kullanacağım. S on altı ne? N on altı N çarpı terim sayısı çarpı ilk terim artı son terim bölü iki. Yani on altı bölü iki sekiz çarpı A bir artı A on altı. Şimdi ben benim burada o zaman A bir artı A on altıyı bulmam lazım. E burada şimdi ben ne buldum? A sekiz artı A dokuzu buldum. Aritmetik dizide şöyle bir özelliğim vardı. İndislerin toplamı birbirine eşit oluyordu. Yani buranın toplamı on yedi ya. Bu A bir artı A on altıya eşittir. Baştan sondan eşit uzaklıkta oldukları için bunlar birbirine eşit geliyordu. Hatta bunu istersen mesela ben işte A üç artı A on dört diye de yazabilirim. Altın toplamı on yedi olduğu sürece her türlü yazalım. Yazabilirim. E zaten burada A bir artı A on altı A sekiz artı A dokuza eşitmiş. Geleceğim yerine yazacağım direkt. A bir artı A on altı yerine bulduğum A sekiz artı A dokuzun sonucunu yazacağım. sekiz çarpı on altı. Bu da yüz yirmi sekiz yapar. Cevabım ne oldu? C oldu. Buradaki sorular biraz daha teknik sorular. Güzel bir test bu.
Geldim beşinci soruya. Şimdi B N pozitif tam sayılardan oluşan bir aritmetik diziymiş. Tamam. B beş artı B on bir Y bölü yirmi dört. Bu dizinin ilk on beş teriminin Y türünden eşiti. Şimdi yine bakın aslında dördüncü soruya çok benziyor. İlk on beş terimin formülü ne? S on beş diyelim. Terim sayısı on beş, N on beş. Terim sayısı çarpı ilk terim artı son terim bölü iki. Ana formülü yazıyorum. Tabi gidip A bir yerine, A on beş yerine A bir artı on dört R yazarsam diğer formül çıkacak. Şimdi yine aynı mantık var burada. A bir artı A on beş. Pardon, bu tabi B, B dizisi olduğu için B bir artı B on beş. Aynı şeyi düzgün yazayım. B N dizisi dediğim için bu B bir artı B on beş. Şimdi B bir artı B on beş bakıyorum. beş, on bir daha on altı. bir, on beş daha on altı. Bunlar eşittir. Aritmetik dizide indislerin toplamı eşitse sonuçları da eşittir. Yani B beş artı B on bir, B bir artı B on beş'e eşittir. Bunu daha önceki derslerde gösterdik ve ispatladık zaten. Yani bu bana neyi veriyor yine? Y bölü yirmi dördü. O zaman yazıyorum bakın. on beş bölü iki çarpı B bir artı B on beş yerine geliyorum. Y bölü yirmi dört yazıyorum. Ne oldu bu bakın? on beş Y bölü kırk sekiz ya da sadeleştireyim. Ee, üçe böl beş, üçe böl on altı. Ne oldu bu? beş Y bölü on altı oldu. Cevabım C oldu. Devam. Güzel bir soruydu bu da. X N aritmetik dizinin ortak farkı Y N aritmetik dizisinin ortak farkından beş eksik olmak üzere demiş. Tamam. Şimdi bunu yazalım. Y N'in ortak farkına R diyelim. Uzatmayacağım. Bu Y N'in ortak farkı. X N'in ortak farkı Y N'den beş eksikmiş. Yani R eksi beş. Tamam. Şimdi X on eksi Y yedi, X on dört eksi Y on yedi. Şimdi burada birinden birini çıkaralım. Neden? Çünkü R'ye ulaşmaya çalışıyorum ya. Mesela yukarıya eksiyle çarpalım, bunları taraf tarafa toplayalım ve yazalım bunları. Ne oldu bakın? X on dört eksi X on yan yana yazıyorum bunları. Buradan da artı Y yedi eksi Y on yedi eşittir yetmiş eksi on beş elli beş. Şimdi hatırlayalım. Bu ne demek? Mesela normal bir herhangi bir aritmetik dizisinde A beş eksi A iki bana üç R'yi veriyordu. Yani bunların farkı kadar R katsayısı oluyordu bunların farkı. E bu X on dört eksi X on. dört çarpı bunun ortak farkı. Tabii biz bunun ortak farkına ne dedik? Buna göre R eksi beş dedik. Biz R'yi arıyoruz. dört çarpı R eksi beş. Tamam. Şimdi buraya bu ne peki? Y yedi eksi Y on yedi. Şimdi normalde Y on yedi eksi Y yedi olsa eksi parantezine aldım düşünün bunu. Y on yedi eksi Y yedi ne yapar?
on R yapar. Çünkü ben buna R dedim zaten. Ben y'nin ortak farkına R dedim. O zaman burası eksi on R. Burası on R yapıyor çünkü. Bu eşittir elli beş. E bunu düzenleyeceğim. Zaten bana R'yi soruyor. Ben y'nin ortak farkına R dedim. Dağıtalım şunu. dört R eksi yirmi eksi altı R eksi on R eşittir elli beş. dört R eksi on R eksi altı R eksi yirmiyi karşıya attım. Artı yirmi diye ne oldu? yetmiş beş. R ne geldi? Eksi yetmiş beş bölü altı. Her tarafı eksi altıya böldüm. Yani üçe bölelim. Eksi yirmi beş bölü iki geldi. R değerim ortak farkım, cevabım B oldu. Geldim yedinci soruya. A N bir aritmetik dizi demiş. Tamam. Verilen sayılar A üç, A dört eksi A iki, iki A üç. Küçükten büyüğe doğru sıralanmış ardışık üç çift tam sayılar. Şimdi çift tam sayılar arasındaki fark ikidir. Yani bu bundan iki fazla. Doğru mu? Burası A üç artı iki. Burası da bundan iki fazla. Burası A üç artı dört. E zaten buraya iki A üç vermiş. iki A üç. A üç artı dörde eşitse bunlar çift olduğu için fark iki dedik. A üçü bulduk. A üç ne geldi? dört. Tamam. Bunu bulmuş olduk. E şimdi ortayı da yazalım bakın. Ortası ne geldi? A dört eksi A iki kime eşitti? A üç artı ikiye eşitti. Yani şimdi A dört eksi A iki. Ben bu yine ortak farkına R diyelim burada aritmetik dizinin ortak farkına. A dört eksi A iki iki R yapar. Aradaki fark iki. iki R eşittir. A üçü dört bulduk. dört artı iki altı. Buradan R'yi üç bulduk. Yani aritmetik dizinin ortak farkını üç bulduk. Tamam. E, A üçü de biliyorum. Gerisi kolay benim için. Şimdi bana neyi soruyor? A dokuz artı A on artı A on bir. Bunları tek tek bulabiliriz. Ama ben şunu biliyorum. A dokuz artı A on bir. Bunlar ona eşit uzaklıkta ya. dokuz artı on bir bölü iki on veriyor. onu veriyor yani. Bu iki tane A on yapar. Çünkü A dokuz artı A on bir bölü iki A ona eşit. Yani bana sorduğu şey aslında ortada da bir tane var. üç tane A onu soruyor bana. E ben A onu nasıl bulabilirim? Elimde kim var mesela? A üç var. A on dediğin şey A üç artı yedi R miydi? Bunların toplamı şuradaki onu veriyordu. Yani A on dediğim şey A üçü kaç bulduk biz? dört. R'yi üç bulmuştuk. yedi R yirmi bir. A on ne geldi? yirmi beş geldi. Bana zaten üç tane A onu soruyor. üç ile çarpınca ne oldu üç A on? yetmiş beş oldu. Cevabım B oldu. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı dediğini duyuyorum. Ben so- duyuyorum. Yine konuşamadım. Ben soruyorum ama anlaşıldı dediğini duyuyorum.
Geldik sekizinci soru. Evet. Ben severim bu tarz soruları. Çünkü ben permütasyon kombinasyon çok seviyorum. Umarım sen de seviyorsundur. Bu sonuçta yani direkt permütasyon kombinasyon mu bu? Evet, aslında sayma. Tabii bazen manuel saymamız gerekebilir. Bazen daha kısa yoldan sayabiliriz. Şimdi soruya odaklanalım biraz. B N bir aritmetik dizi, tamam. P Q R S bu kümenin elemanıymış birden yediye kadar ve birbirinden farklıymış. B Q artı B P, B R artı B S eşitliğini sağlayan. Şimdi aritmetik dizide bu eşitliğin sağlanması için bir önceki sorularda kullandık az önce zaten. Ne olması gerekir? Q artı P'nin şunların toplamının R artı S'ye eşit olması lazım. Bu özelliği sağlaması lazım. Çünkü bu eğer aritmetik dizi ise aritmetik dizide bunu sağlamak zorunda. Tamam. Şimdi ben bunu arıyorum. İkili sayılar seçeceğim. Bunların toplamları eşit olacak. Şimdi bunlardan seçeceğim sayılar P Q R S. Tabii burada P Q R S'nin sırası da önemli. Bunu en son kullanacağım. Şimdi boş verin P Q R S'yi. Ben şuna odaklanayım. Ben buradan öyle sayılar seçmeliyim ki ikişer ikişer toplamlara eşit olacak. E şimdi bunu manuel olarak rahat bir şekilde sayabilirim. Mesela ne olabilir? bir ile yediyi düşünelim. Seçtiğim iki sayı bir ve yedi olsun. bir ve yediye kaç durum var? Onu düşünelim. Şimdi bir, yedi daha ne yapıyor? sekiz. E buna iki, altı olabilir. Gelen üç, beş olabilir. iki, altı, üç, beş. Yani iki durum var. Şimdi ben durum sayılarını buluyorum önce. Kaç durum var böyle yazabileceğim. En son P Q R S'yi seçerim. İki durum. Şimdi bir ile altıyı düşünelim. Önce bir ile ilgili hepsini yazalım. bir ile altı yedi. iki beş olabilir. iki artı beş yedi üç dört. Buna karşılık gelenler. Yani bir artı altı iki bir altıyı seçersem iki beşi de seçebilirim. üç dördü de seçebilirim. Toplam dört sayı olacak ya. iki durum. Tamam. bir beşi düşünelim. Sırayla hepsini yapacağım. Zaten kısa sürüyor. bir beş altı iki dört. Burada bir durum var. Tamam. Şimdi mesela iki dörtü bir daha saymama gerek yok. bir beşte saydım ya zaten. Toplam durum sayısını hesaplıyorum önce. Bunların sıralamasını en son hesaplayacağım. Onu yazacağım şimdi. Şimdi bir beş tamam. bir dördü seçebiliyor muyum? Evet. bir dörde iki üç karşılık gelir. Yani bir artı dört iki artı üç olduğu için buradan da bir durum geldi. bir üç seçemem. Çünkü bir üçe iki artı iki yazamıyorum. P Q R S birbirinden farklı. Burası bitti. iki yediye geçtim. Şimdi ikiye geçtim. Artık bir ile işim kalmadı. Hepsini saydım. iki yediye karşılık gelen iki yedi daha dokuz. üç altı olabilir. dört beş olabilir. Kaç durum? iki durum. Yazdık. iki altıyı düşünelim. iki altı daha sekiz. üç artı beş olabilir. Yani üç beş seçebilirim. Bir durum. dört dört seçemiyorum. Ondan sonra iki beşi seçebiliyor muyum? iki beşe iki artı beş yedi. üç artı dört yedi. üç dört. Buradan bir durum geldi. Bak iki ile bitti. bir iki ile tamamladım. Birine saydığımı diğerinde saymıyorum. Mesela burada iki dördü alamam.
Neden iki dördü alamam? iki dört daha altı, üç artı üç yazamam. E hocam iki artı dört, bir artı beş onu saydık zaten. Şimdi bir beşte saydığım için durum sayısı olarak burada saymıyorum. Sıralamayı en son hesaplayacağım. Yani hep sağa doğru gidiyorum gibi düşünün. Burada bitti. iki beşe üç dört. Şimdi üç yediyi düşünelim hemen. Artık bitti, sona geldik zaten. üç yedi on, dört altı olabilir bu. Buradan da bir durum geldi. Sonra üç altı olabilir mi? üç altı, üçü sayıyorum. dört beş gelebiliyor buna. Bir durum buradan geldi. E, üç beşi seçemem. üç beşi seçemem burada. E, dört dört olmuyor. iki altıda zaten diğer durumu saydım. Başka durum yazmıyorum burada. Tamam, bunu da geçtim. Son olarak üçle ilgili bir şey kalmadı. dört yedi olabiliyor mu? dört yedi, dört artı yedi, on bir, beş artı altı yani beş altı bir durumda buradan geliyor. Geri kalan her şeyi saydık. Mesela dört altı olamaz, beş artı beş yazamıyorum. Öbür durum üç artı yedide saydım onu zaten. üç yedide dört altıyı saydım. dört altıdan büyük olanlara bakıyorum. Başka durum yok. Şimdi burada toplam kaç durum oldu? Bitti. bir, iki, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane durumum var. Şimdi bu on üç durumu da şimdi geleceğim P Q R S'ye. Şimdi on üç çarpı bir şey yapacağım. Çünkü her birinde aynı sayıda sıralama gelecek. Şimdi şöyle düşünelim. P, Q, R, S var. Ve bu on üç durumdan herhangi birini alalım. Mesela bir, yedi değil mi? Sayının biri bir, diğeri yedi olmak zorunda. Örneğin iki, altı. Zaten on üçün içinde diğer durum var. Şimdi elimde bir, yedi, iki, altı var. P, Q, R, S'yi seçeceğim şimdi. Şimdi diyelim P'yi seçeceğim. P bu dördünden herhangi biri olabilir. Dördünden birini seçiyorum. Dört durum yani. Diyelim P'yi ne seçelim P'yi? yedi seçtik. Q otomatik bir olmak zorunda. Çünkü şimdi toplamları ne olacaktı burada? Ee, bir, yedi, sekiz, bir artı yedi, sekiz, iki, altı, sekiz. Bu durumu de-, değerlendiriyorum. P'yi yedi alırsam Q'yu otomatik ne alacağım? bir alacağım. P, Q gitti. Şimdi iki altıdan iki durum var. R ikisinden biri olabilir. İkisinden birini seçtim. R otomatikmen diğeri de ne oldu? Q oldu. Yani dört çarpı iki. P, Q, R, S'nin seçimi de sıralama da önemli burada. sekiz şekilde. Dolayısıyla on üç durumun her birinden de sekiz tane sıralama geliyor her bir durumda. on üç çarpı sekiz yani bu da yüz dört yapar. yüz dört farklı durum vardır. Tabii biraz e, sert bir soru mu? Evet, bir tık sert bir soru. Çünkü sayma kısmı önemli. Durumu iyi düşünmek lazım. Burada ben özellikle açık açık gösterdim bunu. Yani şöyle de yapabilirdim ama o durum kolay kolay akla gelmez ve çıkaracaklarımı düşünmek zor. Şimdi kaç sayı var? yedinin yedi sayı var. yedi tanesinden ikisini seçelim ama sağlamayanlar var. İşte sağlamayanlar kim mesela? bir, iki, bir, üç. iki, üç, iki, dört. Bu tarafa doğru gidince bunları atmam lazım.
Bundan sekiz durum geliyor böyle. Bunu atsam da on üçü bulabilirim. Ama bu akla gelen ve güvenilir bir yöntem değil. Öğrenci buna çok güvenmiyor. Bu daha temiz bir yöntem. Sayması da kısa. Ben anlattığım için ayrıntılı biraz uzun sürdü gibi gözüküyor ama sayması kısa bu durumda. Dolayısıyla on üç çarpı her bir içinde sekiz durum var. yüz dört oldu cevabım ve bu testi bitirdik. Bir sonraki testte görüşmek üzere.